İlk defa polisi aramam gerekti.
Run. Got flat.
Hazırız. <laughs> Merhabalar, merhabalar. Böyle canlı bir giriş yaptım bu videoya ama bu videonun konusu benim diğer videolarımın konusundan çok daha farklı. Biraz aksiyon dolu, biraz da gözyaşı. <laughs> Size şimdi benim başımdan geçen, Austin'dan Dallas'a dönerken başıma gelen bir şeyden bahsedeceğim. Bir olaydan. Neler olduğunu siz de göreceksiniz. Elimde kamera kayıtları var çünkü. 10 yıldır Amerika'dayım ama ilk defa polisi aramam gerekti. Konuyu uzatmadan başlayayım. Ben Austin'daydım. Austin'dan Dallas'a dönüyordum. Sıkça gidiyorum. Benim videolarımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Sık sık abimi görmeye, abimi ziyaret etmeye gidiyorum Austin'a. Austin'la Dallas'ın arası 3 saat. Çok fazla bir mesafesi yok. O gün de normal herhangi bir gündü yani. Austin'dan Dallas'a dönecektim. Benzinimi falan aldım. Her şey tamam. Bir de enerji içeceği. Neyse yolun yarısına kadar gittim. Yolun yarısı da Waco oluyor. Austin, Waco, Texas, Dallas. Tam yolun yarısında oldu her şey. Her şey dediğim ne? Bu arada ilk başta belirteyim size. Araba hakkında çok fazla bilgim yok ve çok fazla detaylarını bilmiyorum yani açıkçası. Arabayı kullanabiliyorum. Genel olarak temel bilinmesi gereken şeyleri biliyorum. Bu kadar yani. Her neyse otobandayım. Texas'ta hız sınırı 70-75 arası, 70-75 mil. Yani 110-120 kilometre oluyor. Saatte yapabileceğiniz hız limiti bu. Ve aslında yüksek bir hız limiti yani bakarsanız. Ben de 70 ile falan gidiyordum. Orta lane'deydim. Bir anda bana uyarı geldi tekerle ilgili işte arabada. Zaten ondan sonra araba biraz öne geriye gitmeye başladı. Tekere bir şey olduğunu tabii ki de anladım. Ondan sonra direkt dörtlüleri yaktım. O andaki panik anı gerçekten çok kötü yani. Ne yapacağımı bilemedim. Allah'tan yanımdan geçen arabalar yoktu o sırada. Ben biraz yavaşlayıp En son soldaki lane'in yanında park edilen yerler oluyor ya, oraya park edebildim yani arabayı. Aslında sağ tarafa etsem daha iyi olurdu. Park ettikten sonra daha çok stres oldum. Daha çok panikledim. Arabanın içindeyim. Sol tarafta olduğum için hızlı geçen bütün arabalar bana çok yakın geçiyor. Aklımdan bin bir türlü şey geçiyor. Diyorum ki yani acaba insanların dalgınlığına gelip kontrolü kaybedip arabaya çarpabilirler mi? Yani bunun küçük bir şeyin daha da büyük bir şey olabileceğini düşünüyorum o sırada. Tabii ki de düşünmemem gerekiyor ama o beni daha çok ürküttü yani. O an yaşadığım şoku, üzüntüyü, stresi size anlatamam. Arabadan anlamıyorum, otobanın ortasındayım, ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse, gözlerim biraz yaşlı bir şekilde. <laughs> Çok değildi ama çünkü o an o sorunu çözmeye çalışıyordum. Yani üzülemedim bile, aşırı bile üzülemedim yani kendime ya da o duruma. Ram'ı aradım direkt. Dedim böyle böyle bir şey var. O hemen sigortayı aradı. Sigortayla falan konuştu. Ben de o sırada polisi aradım. Zaten Ram'la konuşurken bir 10-15 dakika geçti. Daha sonra polisin gelmesini bekledim bir 15-20 dakika. O anki stres, o anki aklımdan geçenler beni çok tedirgin ediciydi. Her neyse, polisler geldi.
11:20, 23. Done. Got flat? How long is the insurance gonna get?
I have no idea. I put the information online.
Well, we can get Tow King and insurance will pay for it. To get you off the road at least. You want to do that?
Wait, what is that one?
So we can get Tow King to come get you. That way I can get you off the road, off the highway, so nobody gets an accident. Or you can have it insurance. I think they'll pay. If you pay Tow King $80, they can put you in the parking lot over there, and then let your insurance come up with whoever wrecker they want to pay, because you'll be here for a couple hours for insurance to get a wrecker out here.
Really?
Yeah, maybe we should do that.
But it's like for them just to hook up and take you over there, it's like $80 up front.
Where are they gonna take the car?
Huh?
Where are they gonna take the car?
Well, it's up to you. He can take it back to their yard, and insurance can come there to get it. And it's up to insurance. Insurance pays off. They bill insurance, or you pay $80 to go in the parking lot for them to come and pick up. You wait and them to come pick you up.
Okay. Are they able to take me to a tire shop or
If they can take it to the tire shop, but it's money up front.
$80?
It depends on where you're going. That's going to divvy up on them. And then I won't know that till they get here. I know it's initially like $80, like take it from here to there. But if it's like tire shop in town, I mean, it might be a little bit more. I'm not sure. But I'm pretty sure you could probably get reimbursed for insurance on that. I'm not sure. I know how everybody's insurance works differently.
Yeah. They can only take me somewhere safe and my insurance can come there.
They can take you to their tow yard. That way you don't have to pay anything out of pocket. Insurance can come pick you up there.
Okay. Okay. Yeah.
Okay?
You can. Yeah.
Can I see your insurance card? 1120. Can you 709 our location, please? She did. It's going to be a couple hours and trying to get her off the road. And she's going to go through insurance to pay Tow King.
I have
Okay. So I got them on the way. They'll be up here, and then they'll hook up and take it to their yard. And then you just tell your insurance, hey, I'm at Tow King's yard to come pick up and take you wherever you need to go. Okay?
Videodan da izlediğiniz üzere polis bayağı yardımcı olmaya çalıştı. İşte çekici getirebiliriz, ücreti bu kadar olabilir, sigorta karşılayabilir. Çekici senin arabanı başka bir yere götürüp oradan sigortan gelip alabilir. Böyle çok farklı bilgiler verdi yani benim tabii ki de bilmediğim bilgiler. Neyse en son tamam dedim, hani çekici gelsin, arabayı çeksinler, götürsünler, sigortam gelip oradan alıp beni tekerleği değiştireceğim yere götürürler yani diye konuştuk. Daha sonra polis arabasına gitti, geri geldi. Yedek lastiğin var mı diye sordu bana. Arabanın arkasında yedek lastik vardı. Evet dedim, biz değiştirelim o zaman dediler. İki kişilerdi bu arada. Çok iyi oldu. Trafiği kapattılar. Ben böyle sağ tarafa gidip sağ tarafa park ettim. Trafiğin biraz da olsa yavaş ilerlediği tarafa geçtim yani. Tekerleği değiştirdiler çok hızlı bir şekilde. <laughs> Daha sonra da beni takip ettiler. Ben otobandan çıkana kadar. Orada da en yakın bir Walmart varmış. Ben Walmart'a gidip Walmart'ta tekerlerimi değiştirdim. Tekerleğe ne olduğunu bilmiyorum. Tekerleğim patladı. Belki bir şey girdi, bir şey oldu bilmiyorum. O sırada abim de bana yazıyordu. İşte neredesin? Bir süredir aynı konumdasın. Bir şey mi oldu diye. Birbirimizde konumumuz açık olduğu için onun yanından eve geçerken abim sürekli takip ediyor. Daha sonra işte Walmart'a geçince tekerlekler değiştirilirken abimle de konuştum, işte Ram'la da konuştum, her şey yolunda, tekerleklerin değiştirilmesini bekliyorum diye. Onlara da haber verdim. Aynı zamanda benim için de iyi oldu. Çünkü biraz durulabileceğim bir ara oldu yani o Walmart'taki ara. Çünkü ne oldu ya gibi bir şoktaydım yani ben hala o sırada. O şoku atlattıktan sonra yola devam ettim. 1,5 saatlik yolum vardı çünkü. Başımdan böyle bir şey geçti. Tek başımaydım. Daha önce böyle bir şey yaşamadım. Daha önce böyle bir şey yaşayan birisiyle böyle bir şey konuşmadım. O yüzden ne yapılır, ne yapılmaz hiçbir fikrim yoktu. Ama bence en iyi şekilde atlatabildim yani. Daha kötü de bir şeyler olabilirdi. Neyse diyoruz. Eminim merak edenleriniz olacaktır. Gülten bu videolara nasıl ulaştın diye. Hemen size onu anlatayım. Olayın olduğu yerdeki polis yerine yazdım ben. E-mail attım yani açıkçası. Bana mail gönderdiler. Mailin içinde benim bilgilerim ve o günle ilgili bilgiler yazan kağıtlar var burada ve Ayrıyeten iki tane de CD. İki tane polis var demiştim. Sadece bir tane polisin kamera görüntülerini göndermişler. Onlar da sizin gördükleriniz. Bunun dışında bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım kimsenin başına böyle bir şey gelmez bu arada ama başınıza böyle bir şey gelirse polisi ve sigortanızı hızlı bir şekilde aramak size zaman kazandırır diyebilirim. Umarım bu aksiyon dolu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım bir sonraki videolarda daha mutlu, güzel, eğlenceli videolar, anılar bizi bekliyordur diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.